AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. HDP'nin önceki dönem eş genel başkanı Selahattin Demirtaş'ın Diyarbakır'da İHD tarafından düzenlenen konferansta gönderdiği mesaj gündeme oturdu. Selahattin Demirtaş, Kürt sorununun birinci muhatabı Sayın Erdoğan'dır başlığı çokça gündemde yer edindi. Selahattin Demirtaş ve Diyarbakır'ın eski Büyükşehir Belediye Başkanı Selçuk Mızraklı imzalı mesajın detaylarını sizlere aktaracağım değerli dostlar. Haberimizin detaylarına geçmeden önce sizler de bizlere destek olmak için öncelikle bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. İnsan Hakları Derneği tarafından Diyarbakır'da Kürt sorunuyla ilgili düzenlenen konferansa Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı imzasıyla gönderilen mesajda şu ifadeler yer alıyor. Konferansınızda konusu olan meselenin Kürt sorunu şeklinde kavramsallaştırılmasını aslında hiçbir zaman içimize sindiremedik. Fakat ne yazık ki bu şekilde isimlendirildi ve kabul gördü. Bu kavramsallaştırmada Kürt ve sorun sözcükleri yan yana gelince Kürt'ün sorun olduğu veya sorun çıkardığı algısı da oluşuyor. Esasında bizim açımızdan doğru isimlendirmek Kürtlerin özgürlük hakkıdır. Kürt halkının meşru haklarını kabul etmeyenler, ezmeye, yok etmeye çalışanlar açısından ise evet, bu onların Kürt sorunudur. Biz Kürtlerin bir Kürt sorunu yoktur. Halk olmaktan kaynaklı özgürlük hakkımız vardır. Bu hakkımızı kullanmak istediğimizde ise maruz kaldığımız katliamlar, zulümler, infazlar, işkenceler, sürgünler, idamlar, esaretler vardır. Kürt halkının kimseden talebi yoktur başlığı altında mesajın devamında da Kürt halkının kimseden bir talebi de yoktur. Çünkü talep etmek hiyerarşik bir ilişkiye gönderme yapar. Kürtler talep etmek yerine gasp edilen özgürlüklerini geri almak istiyor. Bizim açımızdan Ankara, Tahran, Bağdat veya Şam birer talep makamı değildir. Çözümün muhatabıdırlar. Tartışma konumuz ise ana vatanımız Kürdistan'ın fiili zoraki işgaliyle ortaya çıkan gasp hukukunun nasıl sonlandırılacağıdır. Bizler Türkiye'de siyaset yapan Kürt siyasetçiler olarak bu gasp hukukunun son bulması için demokratik, barışçıl, siyasi mücadeleyi tercih ettik ve bunun bedellerini ödüyoruz. Ancak karşılaştığımız tüm zorbalıklara, adaletsizliklere, hukuksuzluklara rağmen siyasi mücadelede, diyalog ve müzakerede ısrarcıyız. Konuşarak, tartışarak varılacak adil bir uzlaşmanın sonucunda onurlu bir barışın kurulmasından yanayız. Bunun koşullarının er geç sağlanacağından kuşkumuz yoktur. Fakat ne yazık ki bu konuda Gecikildiği her gün, her saat kan akmaya, canlarımız toprağa düşmeye devam ediyor. Dolayısıyla sizlerin yürüteceği cesur, hakkaniyetli tartışmaların pratik girişimlere vesile olmasını da yürekten diliyor, destekliyoruz. Türkiye açısından Kürt sorunu başlığında bugüne kadar söylenmedik hiçbir şey kalmadı. Ama onurlu barış sağlanıncaya kadar ısrarla ve tekraren söylemekte de yarar var. Başka türlü sorunlarımızı çözüm yoluna koyamayız. Türkiye'de Kürt sorununda diyalog ve müzakerelerin tarafları muhataplık konusunda da yeni arayışlara gerek yoktur. Sonuçta alınamaz. Başarısız da olsa her çözüm süreci bizlere önemli deneyimler sunmuştur. Buralardan herkesin çıkaracağı doğru derslerle bu defa başarabiliriz diye umut ediyor, inanıyoruz. Elbette Kürt sorunun çözümü resmi olarak bir masa etrafında konuşulacaksa ki bizce gecikilmeden konuşulmalıdır. Masada Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsilen hükümet olmak zorundadır. Hükümet de bugün itibariyle Sayın Erdoğan şahsında temsil edildiğine göre bu işin birinci muhatabı Sayın Erdoğan'dır. Yine geçmiş deneyimlerden bilinen, kabul gören ve devletin de resmi hafızasında meşruiyeti kayıt altına almış Sayın Öcalan'dır. Başka muhataptır. Ancak böylesine köklü ve girift bir sorun iki şahsiyet tek başına çözebilecekleri bir mesele de değildir. Bu nedenle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bizzat kendisi, meclisteki tüm siyasi partiler, Kürt siyasi partileri, sivil toplum örgütleri, akademisyenler, aydınlar, kadın hareketleri, sendikalar, barolar gibi tüm toplumsal yapılar da konunun tarafı ve muhataplarıdır. Onurlu adil barışa inanan herkes bu sürecin aktif katılımcısı, yürütücüsü ve sahibi olmak zorundadır. Başka türlü bu zorlu meselenin altından kalkılamaz. Bizler de Kürt siyasetçiler olarak karşı karşıya olduğumuz tüm adaletsizliklere rağmen rövanşist, intikamcı duygulara teslim olmak yerine halkımızın hak ettiği onurlu barış uğruna her türlü desteği sunmaya hazır olduğumuzu belirtmek isteriz. Mesajın devamından da Selahattin Demirtaş ve Selçuk Mızraklı imzasıyla gönderilen mesajda şu ifadeler yer alıyor. Onurlu barış için elini gövdesini taşın altına koymaya hazır olanlar, küçük şahsi hesaplar içine girmezler, girmemelidirler. Sizler gibi bugün bu salonda tartışmaya katkı sunan tüm dostlarımız bizler açısından kıymetli barış elçileridir. Rolünüzün ve misyonunuzun bu salonda konuşup dağılmaktan ibaret olmadığının sizler de farkındasınızdır. Yürüteceğiniz her onurlu barış çabasının arkasında milyonlarca Barışsever gibi bizim de desteğimizin, yüreğimizin olduğunu bilmenizi isteriz. Barış arayışının ilgili tüm kesimlerince duyulmasını, önemsenmesini temenni ediyoruz. Bu yaz büyük askeri harekatlara hazırlanıyoruz diyenlerin bunun yerine bu yaz büyük barışa kapıları açacağız demeleri herkese kazandırır. Öbür türlüsü çok daha büyük felaketlere yol açar ve büyük kaybettirir diyen Demirtaş ve Mızraklı son olarak da şunları dile getiriyor. Çabalarınızın somut girişimlere dönüşmesi, emeklerinizin onurlu barışa katkı sunması dileğiyle bir kez daha her birinizi ayrı ayrı içten selamlıyor. Özgürlük yarınları da görüşebilmeyi umuyoruz. Selam, saygı, başarı dileklerimizle Selahattin Demirtaş, Adnan Selçuk Mızraklı gönderilen mesajda imzası bulunan her iki isim değerli dostlar. Evet değerli dostlar, Selahattin Demirtaş'ın mesajları gerçekten de çok önemli ve yeni bir çözüm süreci için kapının aralanması gerektiğini ifade ediyor ve bunun için geç kalındığını, bir an önce bu diyalogların tekrar başlaması gerektiğine vurgu yapılıyor bu mesajda. Bu mesajda özellikle kamuoyunda Selahattin Demirtaş'ın birinci muhatap Sayın Erdoğan sözcüğü çokça öne çıkarıldığı için ben de bu başlığı kullandım değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna diyorum. Bir daha görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.